Taner, toplu adamları diğer köye geçiririz. Emredersiniz komutanım. Poyraz TV, raç bin! Neden kaçıyor bunlar? Araçlardan inin! Süper alın çabuk! Araçlardan inin! Gidiyoruz. Hadi acele edin. Gidiyoruz. Bu ne ya? Ateşi kestirir. Dikkatli olun buna. Emin olmadan kimse adım atmasın. Osman, kolaçın etrafı. Emredersiniz komutanım. Mahmut, Muharrem, Sait, ben de gelin. <laughs> ne oldu çocuklar? Kimdi onlar? Beş kişi komutan. Dört adam, bir de kadın vardı. Beş mi? Emin misin? He, keleşti. Başlarında bir kadın vardı. Bize aşı işini sordu. Kaybolun, yoksa öldürürüm dedi bize komutan. Kulağı küpeliydi kadının. Kulağında bir mermi vardı. Küpeli. Osman! Ulan nereye gidiyor bu çocuk ya? Ulan Osman sağa iş ver arkandan bak ya. Tanır! <laughs> Emredin komutan. Mandalla ula telsizi, mandalla hemen geri dönsün şunlar. Emredersiniz komutan. Ula daha da almaya ne kadar meraklı adam ya, ne kadar meraklı ya. Ula emekli olmadı, dayını mı istemedi, ne biçim adam senin Osman? Dur Ali deli komutanı ula, deli komutanı. Komutanım destek verelim mi? Ha! En akıllısı bu. Başlatma ula Sarı Hoca. Kimse yerinden kıpırdamayacak ulan, kimse! Osman! Osman! Gel hele geri! Osman! Sen beni öldüremedin. Ama ben senin ecelim. Doyla bu lan. Ben senin